Şimdi Hollanda ile ilgili bir yenilik var. Onu anons etmeni istiyorum. Gerçekten bence çok güzel.
Bizim işimiz zorlaştı yine hocam. Benim Hollanda'yı bazı durumlarda eleme sebeplerimden bir tanesiydi bu ailelerle konuşurken.
Şimdi eleyemeyeceksin.
Şimdi eleyemeyeceğiz artık.
Evet.
Hollanda mezun olduktan sonra öğrencilerin sen çocuğum okulunu bitirdin hadi ülkene dön dediği bir yerdi yakın zamana kadar. Şimdi bütün mezun öğrencilerini, uluslararası öğrencileri, Türk öğrencileri de içine katarak iş ara, burada kalma ve o iş arama sürecini rahat rahat yürüt diye bir yıllık oturum hakkı veriyor artık. Bunu da böyle bir duyuru olarak burada geçmiş olalım. Biz ne yapacağız bakalım, nasıl eleyeceğiz bu sefer.
<laughs> Şimdi sevgili izleyicilerimiz lütfen abone olun. Çünkü hep ne diyorum? Gerçekten gündemi bizimle BTV'de takip edebilirsiniz. Bütün yenilikleri her ülke bazında size buradan aktarıyor olacağız. Hollanda ile ilgili yenilik. Hollanda'da artık üniversite öğrencilerine mezun olduktan sonra ülkene git yavrum demiyor. Bir yıl kal, iş arayabilirsin diyor. Yani oturum izni veriyor.
Aynen öyle.
Çok güzel.